Merhabalar, ben Sevde İsteyin, profesyonel yaşam ve yönetici koçluğu yapıyorum. Hafta içi çarşamba günü on sekiz sıfır sıfırda kişisel gelişim, kariyer, ilişkiler ve hayata dair videolarımı sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Benimle birlikte bu kişisel gelişim yolculuğuma ortak olmak ve kendinizi geliştirmek isterseniz kanalıma hemen abone olabilirsiniz. Bununla birlikte günlük paylaşımlarımı takip etmek ve hakkımda daha detaylı bilgilere ulaşmak için sosyal medya hesaplarım üzerinden beni takip edebilir ve bana her daim yorumlarınızı iletebilirsiniz.
Sevde, geçen hafta özgüvenle ilgili sebeplerini konuştuk. Bu hafta da e, diyorlar ki çözümleri ne? Tamam, sebebini biliyoruz da ne yapacağız?
Bu videonun sonunda özgüvenle başa çıkma yöntemlerimizi kısa bir şekilde toparladığımızı bilmenizi istiyoruz. Siz de bu farkındalıkla güveninizi beslemenin kısa yollarına ulaşmış olacaksınız. Özgüvenimizi geliştirmek için somut adımlara ihtiyacımız var. Bunu bir anlayışla açıklayalım. Gerçekleşinceye kadar rol yap. Bunu nasıl yapacağız? Her zaman vücut dilimiz, postural ifadelerimiz bizi etkiler. O zaman özgüvenli bir insan nasıl durur? Dik durur. Kendisini ifade ederken o dik duruşu, ses tonunun güvenli oluşu, insanların gözlerine bakarak konuşması ve kendinden emin olduğunu karşı tarafa vermesi aslında kendisine de bir mesaj yollar. Postural ifadeleri ve insanlarla iletişimi bu şekilde kurmaya özen gösterirsek kendimizi, yani bilincimizi de buna inandırmış, kendimizi özgüvenli yapmanın ilk adımını atmış olacağız. Bunu gerçekleştirinceye kadar rol yap dememin anlamı aslında bunu kendine kabul ettir. Yani bunu hissetmeye başla, kendi vücudunda bunu hissedersen ve buna inanırsan aslında daha sonrasında bu geliştirdiğin davranış alışkanlığıyla özgüvenli olarak yaşamanın da kolay bir adımını atmış olacaksın. İkinci aşama öz şefkatin de özgüvenini nasıl etkilediğinin farkında olmak. Öz şefkat dediğimiz şey kişinin kendisine olan inancını besleyecek, nezaketli, anlayışlı, güven veren yaklaşımla, tıpkı bir bilge ona nasıl yaklaşıyorsa, onu nasıl cesaretlendiriyorsa, onu nasıl yüceltiyorsa kendisini yüceltmesi öz şefkatin habercisidir ve bu da özgüveni oldukça besler. Aslında aynaya bakarak aferin, çok başarılısın, çok güzelsin demek bize biraz yavan gelebilir. Ama işin özü budur. Her zaman bizi takdir edecek, bizi motive edecek insanları etrafımızda bulamayız. Bu yüzden aynaya baktığınızda başardın, aferin, bunu da gerçekleştirdin demenin ve öz şefkati hayatımıza geçirerek özgüvenli olmanın mutluluğunu da yaşamalıyız.
Bana çok komik geliyor aynaya bakıp sen muhteşemsin demek.
<laughs> Tabii ki hepimize komik geldiğinin farkındayım. Ancak ne diyorum? Her zaman bizi motive edecek, bize ilham verecek, bizi destekleyecek insanları etrafımızda bulamayız. Bu yüzden kendimize başvuracağız. Kendi güçlü yönlerimizle ve varmak istediğimiz hedefi de gözeterek aslında bizi kaygılandıran, bizi korkutan, hayatımızda bize engel teşkil edecek düşüncelerden uzaklaşmak için bunu yapmayı tercih ediyoruz. Öz şefkat çok güçlüdür ve kendimizi şefkatle sardığımızda, kendimize olan inancımızı sevgimizle beslediğimizde aslında kendimiz için çok büyük adımlar atmış olacağız. Bir süre bu bize çok komik ya da suni gelebilir ama mutluluk videomda da dediğim gibi bazen o suni gelen şeyi yapmak bize çok büyük artı sağlar. Suni de olsa gerçektir. O yüzden bunu gerçekleştirmek ve özgüvenli olmak için bir süre kendimize aferin, başardın, sen busun demekte fayda var. üç. Özgüvensiz kişiler küçük uyarıları kocaman olumsuz eleştiriler gibi alır. Bu eleştirilerin ben bana olumsuz yapılan tarafını almaktansa kendim için nasıl fırsat yaratabilirim, beni nasıl geliştirebilir, bana nasıl ayna olur ve ben nasıl bir fayda sağlayabilirim algısıyla yaklaşmak önemlidir. Çünkü bazen bu tarz bakış açısıyla gelen eleştirilere objektif bakamıyoruz. Objektif bakamadıkça da gelen eleştirileri sadece bir yergi olarak alıyoruz. Hatta gelen övgüleri de kimi zaman gereksiz bir nezaket, bunu hak etmediğimize dair bir düşünce geliştiriyoruz. Burada da çok mütevazı olmaya gerek yok. Bizler bir şeyi başardıysak bunları güçlü yönlerimizle yapmışızdır ve aldığımız takdirin de keyfine varmak, emin olun, çok önemli bir özgüven tuğlasıdır. Yine kendi hayatınıza, özgüven binanıza yerleştirmeniz gereken önemli bir hamle olacak. Kendimize yargılayıcı bir iç ses geliştirdiysek bu sesi biraz kısmamız gerektiğinin de farkına varacağız. Ne dedik? Aferin, bravo gibi sözleri kendimize söylediğimiz zaman, yani öz şefkatle yaklaştığımız zaman özgüvenimizi güçlendiriyoruz. O zaman yapmamız gereken bazen bu güçlü yönlerle hayatta nasıl baş ettiğimizi tekrar bir göz önüne almak. Biz başarılarımızı hiçbir zaman azımsamamalıyız. Özgüvensiz insanların odaklandığı en önemli nokta onların hep gelişmesi gereken eksik yönleri. Ancak bu doğru bir bakış açısı değil. Kimi zaman sizin için küçük görünse de güçlü olduğunuz yerleri bir kağıda yazmak, bunları nasıl başardığınızı düşünmek, orada hangi güçlü yönünüzü nasıl kullandığınızı, hayatın farklı kademelerinde nasıl kullanacağınızı tekrar bir göz önüne almak ve günün sonunda kendinizi takdir etmek önemli bir alışkanlık olacak. Yani o iç yargılamalardan uzaklaşmak ve aslında sizi cesaretlendiren, kaygınızı azaltan, o güçlü yönleri hatırlatan cümlelerle kendinize destek vermek önemli bir özgüven alışkanlığı olacak.
Bir şey söyleyeyim mi? Özellikle bu dördüncü maddeyi hep es geçiyorlar. Hiç yazmıyorlar. Keşke yazsalar, dediğin gibi o güçlü yönler ortaya çıkınca performansının ne kadar artacağını görecekler.
Bu davranış alışkanlığını kesinlikle kullanmıyor insanlar. Bunun net farkındayım. Zaten seanslarda da verdiğim ödevlerde buna çok özen gösteriyorum. Yazdığı zaman o yazdığın şeyi sesli okuduğunda çok ciddi bir farkındalık kazanmaya başlıyorsun. Ve bu farkındalık senin kendi hayatının bir SWOT'unu yapmana da imkan veriyor. Yani sen burada sadece yazdım, burada bir zaman kaybı, zaten ben bunları biliyorum değil. Hayır, bunlarla yüzleş. Burada kendin için fayda sağlayacağın, geliştirebileceğin, fırsat yaratabileceğin ve hatta senin için tehdit olacak unsurları görmen için çok önemli etki yaratır kağıt kalem. Her zaman başarılı insanlar kağıt kalemi kullanırlar. Başarılı insanlar bunu yapıyorsa neden biz yapmayalım? Neden kendi özgüvenimizi geliştirmek için bu kolay yolu, bu kolay aracı kullanmayalım? Geçmişte yaptığınız her hata sizin gelecek başarılarınızın önemli habercisi olacak. Sadece geçmiş başarısızlıklara odaklanmak yerine onları bir fırsat ve deneyim olarak gördüğümüz zaman kendi özgüvenimiz için atacağımız bu dört adımla nasıl geliştiğimizi, nasıl güven kazandığımızı, kendimize dair inancımızı nasıl geliştirdiğimizin de farkında olmuş olacağız. Geçmiş başarılarımızı düşünmek ve bunlardan beslenmek, farkında olmak, alabileceğimizi yanımıza almak ve gelecekteki başarılarımız için onları bir araç olarak kullanmak çok önemli bir davranış alışkanlığı. Özgüven konusunda da yapacaklarımız listesinde geçmişteki başarılarımızı da yanımızda götürmek çok önemli etki yaratacaktır. Hem sosyal hayatında hem profesyonel hayatında, ilişkilerinde seninle birlikte gelen, yanında taşıdığındır özgüven. Dolayısıyla bundan uzaklaşmak ve kendini yargılamak yerine o iç yargılamanı durdurmak ve motivasyonunu yükseltmek, özgüvenle hayata sarılmak için bu dört maddeyi hayatına geçirebilir ve alışkanlıklarınla kendi inşa ettiğin güven duvarını sağlamlaştırabilirsin. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için. Beni kendinize saklamayın, beni sevdiklerinizle paylaşın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.